Evet arkadaşlar, ben Deniz Hayalet İsmail. Yeni bir günde yeni bir macera sizlerle birlikteyiz. Dediğim gibi haritayı çizmeye başladık. Yavaş yavaş şekillenmeye başladı. Kaldığımız bölgeye giderken bir şekil gördüm uzaktan. Dedim bir geleyim bakayım acaba bir şeye benziyor mu, ne var ne yok buralarda. Çünkü bu tarafa geçmemiştim. Bunu gördüm. Yani bu önce bir şey değil dedim. Sonra baktım şöyle bakınca yani şöyle bir şekil verilmiş buna arkadaşlar. Böyle bir kuş gibi duruyor sanki, değil mi? Bakın böyle kafası burada ve şu tarafa bir yere bakıyor kafası. Bu da böyle kanadı. Böyle bir şey gördüm. Şimdi burada işaret arıyorum. Başka bir işaret var. Kayanın kendisi mi işaret diye. Şöyle. Kamerayı biraz daha yavaş sallamadan. Gördüm onu. Orada bir şey yok ya. Evet. Ama şurada bakın. Şöyle güzel kesitler var. Hani işlenmişe benziyor. Bunu görünce dedim herhalde bunda şekil var. Evet, sanki böyle, sanki burada da göz. Göz nereye bakıyor? Şuraya bakıyor. Sen beni <laughs> çeker misin? Şöyle geç şuradan. Bak sanki burada bir göz var. Bu göz de bu tarafa doğru bakıyor. Eğer bunda göz varsa yazık bu tarafa gitmemiz gerekiyor. Evet. Şimdi şuradaki kayalardan bakalım. Herhangi bir şey, bir işaret yok ama ben o tarafa doğru gideceğim. Burada var ama bunların ne olduğunu bilmiyorum. Gidelim gel. Gel.
Bir yuvarlak var gibi sanki kesilmiş.
Evet şöyle. Değil mi? Şöyle bir yuvarlak sanki. Durmuşa versene çekici bir. Çekici versene. Evet, sanki bir yuvarlak ve içi de boş gibi geliyor. Şurada. Şöyle bir yarım hilal gibi bir şey var. Çek onları. Kımıldatmadan diğer elini inşallah kullan. Şöyle geniş açıdan biraz daha geriden al. Tamam. Evet şimdi. Evet.
Kuşumuzun gözünün gösterdiği yere doğru, bu tarafa doğru gidiyoruz. Şu zeminde bir taş yavaş yavaş. Bir ses geldi ama. Bakıyoruz. Belki bir şey çıkar. Değil mi ama? Gel bakalım. Şimdi şurada bakın patika gibi bir yer var. Taşlar var. Evet. Gösterdiği yere geldik. Buralara daha ilk defa geliyorum. Daha önce gelmedim. Tamamıyla o kayayı gördüm. O şekilde geliyorum. Şuralara bir bakalım. Aşağı gel istersen. Çatlak var. Bu bir yılan ya da dereyi temsil ediyor. Yılan değil ama bu dereyi temsil ediyor olabilir. Yani şu şekil. Çek bakalım şunu. Çünkü ya normal çizgide oluyor. Geriden alsana. Geriden. Şöyle ha. Şöyle bakın. Evet. Yani şu an şu dereyi bak neredeyse aynısı. Evet. Yani derenin aynısı. Takip et dereyi diyor. Dereyi takip ettik diyelim. Şurada ve şurada iki tane. Sen <laughs> şurada ve şurada iki tane çıkıntı var. Bakın bunlar hani işte doğal oluşum gibi durmuyor. Bu iki çıkıntı da şöyle bir yapıyorum. Dere. Bakın evet. Şöyle geliyor. Şöyle şöyle. Şu dereyi takip edeceğim. Sonunda sola doğru bir çıkıntı var mı ona bakacağız. Tamam mı? Sola doğru bir çıkıntı var mı ona bakacağız. Evet.
O dereye
Ama tabii ki daha böyle devam edeceğiz.
takip et.
Tabii böyle devam edeceğiz. Bir şeye benzeten var mı? Benzetiyor musun bir şey? Bir şeyler var ama burada anlayamadım. Gel bir de şunu çek. Şuraya bakalım. Burada böyle. Evet. Bakın burada iki tane böyle muz çizdi. Şu şöyle. İki. Yani şunlar orası nerede değil mi?
Yapıştırma gibi duruyor. Şunlar harç. Bakın kireç. Kireç. Gel bakalım böyle. Belki bir şey yok burada. Yok, güzel demek. Evet, gene de bakalım dedik. Bir şeye benziyor mu, benzemiyor mu? Burada bir kayamız var suyun kenarında. Herhangi bir işaret arıyoruz. Yok. Tamam. Demek ki burası değil işaretimiz. Şuraya bakalım. Yavaşça. Çekiyor musun? Burada ne var? Yok. Normal bir kayamız. Şöyle alttan bakmak istiyorum. Gel sen de alttan. Kaya da destek. Çekiyor musun? Yani bu taşlar buraya döşenmiş gibi duruyor. Bu yeşil renklerin ben ne olduğunu çözemedim. Neden yeşil taşlar? Yani şunlara bakın, bak bunlar kesilmiş, görüyor musun? Evet, bunları kesmişler. Bunlar keskin taşlar, evet, kesmişler. Ya burası kesilmiş. Bunlar buraya yerleştirilmiş. Yani bu kocaman bir kaya. Evet. Ya. Şimdi bakın gel. Evet, çok önemli bir şey. Çok önemli bir şey buldum. Arkadaşlar. Ne dersiniz? Koltuk mu? Nereye bakıyoruz? Direkt karşıya. Bu havuz buraya toplanıyor. Buradan akıyor. Buraya geliyor. Ve evet, şimdi buraya es geçelim. Buradan bir yukarı doğru çıkalım. Bir yapı var belli. Gel bakalım, takip et beni. Şimdi buradan yavaş yavaş aşağıdaki kuşun işaret ettiği yere doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bak şimdi. Evet. Yani belli bak, ne kadar belli bu. Bakın. Evet, bu bir havuz gibi. Değil mi? Bir havuza benziyor sanki. İki tane girişi var. Bak şimdi.
Evet. Burası daha uzun. 30 santim 3 7 21. Yani demek ki şuradan 210 adım saydığımız zaman şu büyük ağacın dibine doğru gidiyor. Şimdi eğer bu bir havuz, bu bir işaret olduğunu varsaydığımız zaman bakın şu kısım daha uzun. Bu kısmı arkamıza alıp sayarsak direkt o büyük ağacın dibine doğru gidiyor. Daha sonra o büyük ağacın dibini tarayacağım. Bakayım tutacağım bakalım bir boşluk ya da bir ötme olacak mı? Yalnız tabii burada böyle bir şey var. Yukarıda da üstte de şöyle yine bakın bu yılan mı acaba? Yılan mı çizmişler buraya? Evet, bu da yine dereyi gösteriyor olabilir. Onun devamında. Evet, bunu burada bırakıyoruz. Devam ediyoruz. Aynen yolumuza doğru. Birden fazla işaret var. Gel bakalım. Devam edelim. Evet. Şurası. Şu haç işareti mi? Tamam, gel. Bazen biz göremiyoruz. Aslında su getirseydik iyi olurdu ıslatmak için. O yüzden kamerada bazen daha net gözüküyor. Burada göremediğimi kameradan görebiliyorum. Sizler görürseniz mutlaka yorumlara yazın. Gel bakalım şimdi. Aa, bak bak bak. Gördün mü? Gel. Gel. Evet arkadaşlar. Kuşun gösterdiği yer burası. Gel bakalım. Şuradan gidelim önce. Evet, bakın. Bakın bakalım. Gel. Gel gel.
Bak. Ve kısa çizgi işte burayı gösteriyor. Yani resmen orayı gösteriyor. Çek yakından işaretimizi. Bakın. 1, 2. Şu 2 ne olur? Acaba o taraflarda var mı? Şu daha uzun. Saymak lazım o tarafa doğru. Kaç santim? O 16 santim, 15 santim olsa 7, 70, 70. Ya 80 adım o tarafa saymak lazım. Gel. Şimdi şu kayalara bakalım. Yavaş. Gel. Oo, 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 oo. Harika. Gel, gel beni çek beni. Gel. Aman. Evet. İşte. Olay bu arkadaşlar, burada bir şey var. İyice çek şöyle. Şimdi bu kayayı incelememiz gerekiyor. Evet, sen al bakalım. Çekmeye devam et. Güzel güzel. Evet. Bakın şimdi. Görüyor musunuz? Şimdi genelde kapıların önüne taş koyarlar değil mi? Bakın önünde taş var. Böyle kesmişler, bu tarafı kesilmiş bir taş. Önünde de evet. Şu kısım. Evet ve bakın şuralar döşenmiş. Evet. Döşenmiş taşlar var burada. Bakın. Şöyle. Bir bana bak. Bir de bana bak. Böyle kocaman bir kaya. Evet. Şimdi bakın gel. Evet, çok önemli bir şey buldum. Çok önemli bir şey buldum. Arkadaşlar. Ne dersiniz? Koltuk mu? Nereye bakıyoruz? Direkt karşıya. Bu havuz burada toplanıyor. Buradan akıyor. Buraya geliyor. Ve bendeniz Hayalet İsmail. Videomu beğendiyseniz ve böyle videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.